Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, çok şükür öyle bir genel başkanımız var ki Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde hiçbir milletvekili genel başkanın karşısında, hiç kimsenin karşısında eğilip bükülmez.
Genel Başkanınızı yenilgileri bir yana mütemadiyen yaptığı gaflar ve kırdığı potlar için beceriksizlik, başarısızlık ve yetersizlik üzerinden kritik edebilme cesaretine de belki sahip olabilirsiniz.
Azıcık demokrasi dedi, şunu açıkça söyleyeyim. Demokrasiyi Adalet ve Kalkınma Partisi'nden öğrenecek değiliz. Şeytani düşünce dedi. Asıl o şeytani düşüncelerin kimlerde olduğu az önce bu kürsüdeki hatibin ağzından hep birlikte öğrendik.
Yani siz muhalefetin tek amacının karalamak, iftira atmak, çarpıtmak olmadığını idrak edebilir. Böylelikle bunalımlı yıllarınıza da bir son verebilirsiniz.
Sarayın seçtiği bir milletvekili burada halkın seçilmiş milletvekillerine meydan okuyamaz. Sizden korkan sizin gibi olsun.
Burada konuşan bütün Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekillerinin kimlerin karşısında eğilip büküldüğünü, millete küfredenlerin, milletin canına okuyanların karşısında neler yaptığını hepimiz tanırız.